Tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmidir. Ankara baharı yaşamaktadır. Ankara ve çevresinden gelen halk en iyi giysileriyle sabahın erken saatlerinden başlayarak sokakları, meydanları doldurmuştu çoktan.
Aziz Türk milleti, büyük bir gönül fethiyle yurt edindiğimiz Anadolu topraklarından bundan tam bir asır önce bağımsızlığımıza kastederek üzerimize hücum eden, medeniyet denen tek dişi kalmış canavarın mümessili olan sömürgeci Batı zihniyetine geçit vermeyen şanlı ecdadımızın milli iradesinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının bugün yüzüncü yılını idrak etmiş bulunmaktayız. Ecdadımızın kararlı iradesinin, milli ruhunun bugün bizler de takipçisi olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ecdadımızdan devraldığımız bu milli ruhu çocuklarımıza taşıma noktasında büyük bir kararlılık içinde, azim içinde olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Çocuklarımızın da bizden aldığı bu milli ruhu geleceğe taşıyacağından eminiz. Anadolu toprakları üzerinde dalgalanan Türk bayrağını, minarelerden yayılan ezan-ı mukaddesi ve semalarımızda yankılanan İstiklal Marşımızı gelecek nesillerimizin ileriki günlere taşıyacağından eminiz.
Korkma, sönmez mi şafaklarda al sancak. Sönmeden yurdumuzun üstüne size en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım senin en nazlılar. Karım kıma büyüdür, ne bu şiddet bu cela. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonları, hak Hakkı hakkı kapan milletimiz istiklal.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Türk milleti var olsun, Türk devleti daim olsun.